Liman hamamından sonra Leto Hurmalığındayız. Kısaca bilgi vermeye çalışacağım size Leto Hurmalığı hakkında. Apollon, İlayda Destanı'nın ilk dizelerinde Leto ile Zeus'un oğlu ya da güzel saçlı Leto'nun doğurduğu olarak tanımlanır. Apollon ve kız kardeşi Artemis'in doğumu antik kaynaklarda özde birbirine yakın mitoslarla anlatılır. Araştırmalar Artemis ve Apollon'un başlangıçta farklı yerde ve zamanda doğmuş olduklarını göstermektedir. Ancak e, geç mitoslarda ikiz kardeş olarak anılmaktadırlar. Çünkü Artemis'in Ortygia'da ve Apollon'un taşlık Delos'ta doğduğu Homeros'un Apollon övgüsünde de yer almaktadır. Leto doğum sancılarıyla kıvranmaktadır. Dokuz tam gün ve dokuz tam gece tanrıçaların en iyileri tümü bir arada onun yanındaydılar. Antik kaynaklara karşın kutsal Leto hurmalığının kayalık Delos'ta yeşermiş olamayacağı bugün modern literatürde de kabul görür ve Nilsson bu hurmalığın Leto'nda bulunabileceği üzerinde durur. Ancak bu hurmalık Patara'da da olabilir. Buraya mutlaka hani gelip görmenizi isterim. Daha detaylı bilgisini de okuyabilirsiniz. Mükemmel bir yer ve gerçekten ben bayıldım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.